Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamlar.
Tekrardan bir balık kusturma videosuna hoş geldiniz. Şimdi şunu bir arkaya çevireyim. Tekrardan hoş geldiniz.
Evet, merhabalar arkadaşlar.
Vatozlara bugün ıspanak verdik. Gene iyi kötü yediler. Hatta şurada dişinin teki yiyor. Şunlarda hala bir şey yok. Bir yanaşma, bir yeme şeyi yok. Şuradan bizim sarılar falan yemeye başladı biraz biraz da. Yine bir epeyce bir balık var burada. on on iki tane falan varsa vardır hemen hemen. Şuradaki kuluçkaların birkaçını boşalttık. Havuza indirdik onları. Yeni dönenler. Şunu da birazdan boşaltacağım komple. Şunu da şuna ekleyeceğim. İki tane daha kuluçka boşalacak. Hatta aralarında kaçanlar falan da olmuş. Altta görünüyor mu bilmiyorum. Biri de buradaydı zaten. Bakalım. Ne düşünüyorsun Emin abi? Kaç tane gelir sence?
Ya yine en az bir beş altı yine ya.
İnşallah abi vallahi. Ama gene bir pembe yumurtalar var.
Pem, yani şu pembeden kurtulabilirsek gelir.
Aralarda yüzüyorlar ama. Bakalım şimdi ne olacak.
Pembelerin durumuna bağlı.
Hele bir kusturmaya başlayalım. Bu portakalağımız infilak kaybetmiş. Yıkılacak herhalde. Şunları bir kusturmaya başlayalım. Bu sefer sarıları almadık. Sarılar daha ya bugün yeni yapan da oldu.
Yine aldı ağzını.
İki günlük, üç günlük olanlar da var. Mesela şu arkadaki, şu öndeki. Şunun ağzı dolu mesela. Onun arkasındaki, aynen şunun da ağzı dolu. üç dört tane de burada var ama daha yeni ağzını doldurdu bunlar da. Burayı da boşalttık. Buradaki avratusları falan da aldık. Bakalım kaç tane yavru gelecek.
Nereye gittin? Hı, hı, tamam. Tamam tamam tamam. Tam alacak kendini.
Hadi yakalarsın, yaparsın.
E, gelmiyor ki deli. Kaçıp duruyor. Ne olacak ki? Kız gel.
Kaçırmayacaksın işte hadi.
Aha da yakaladım. Ay elimden kaçıyor. Ya elimin üstünden nasıl kaçıyor onu merak ediyorum.
Sen nasıl balıkçısın arkadaş ya?
Gelmiyor.
<laughs>
<laughs> Allah. Ya gelmiyor.
Haydi bak şöyle hızlıca yakala bak. Elini at yakala direkt.
Aha. Hadi. Ya ben de.
Şu ana kadar bir yetmiş dört yavrumuz oldu. Gene pembe verenler de var aralarında. Hala hazırda bunun içinde de var.
Bekle gel. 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 Gel.
Hanımefendi haydi bir yakala artık ya.
Amca yapma. Bir, iki, üç. Yakaladım.
At içine.
Ay seni ben...
<laughs> Kaçırdın mı gene?
<laughs> Kaçıyor. Ya şu...
Mavinin ağzı full gene pembe çıktı bu sefer de. Yani ben anlamadım ya.
Aha yakaladım.
Aha, Auratus'u yakaladı. Auratus'un ağzından kaç tane çıkacak? Acaba kaç tane çıkacak Meral?
<laughs> Ben ne bileyim.
Tahmin et canım. on tane, yirmi tane.
otuz tane.
Elinin suyunu da yüzüme atmayaydı neydi ama. Sence kaç çıkar Emin abi? Pembe çıkar mı?
Pembe çıkar bunlar da ya. Pembe çıkmasa iyi de.
Vallahi tut bakalım bıldırcın şöyle.
Amca elim ıslak.
Ver bakayım sen bunu bana.
Elim ıslak, evet.
Elini ısla. Şöyle yan tut abi.
Tamam, yan tutuyorum zaten.
Şöyle. Heh.
Amca sen yakalayamıyorsun bu sefer de. Haydi bismillah. Allah'ım bari tahminim tutsun.
Ama pembe çıkmadı bak bu sefer.
Bakayım. Hmm. Başka var mı?
Kalmadı ağzında.
O zaman seçiyorum.
Sayalım. Ama bozuk olanlar da var aralarında.
Amca seçiyorum.
dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz beş tane kız.
Ama iyi tut.
Tahminin tuttu ha. Sen otuz dedin, otuz beş tane çıktı.
Evet.
Ama gene de iyi tutuyorum.
Vallahi iyi tutturdun da aralarında iki tane de bozuk var. Hele bir koyak onları da.
E, onları çıkartırız.
En son hepsini birden toplarız.
Onları çıkartırız.
Dolduruyor mu?
Seçiyorum. Gel. Gel.
<laughs> Dur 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 abi.
Gel. Gel.
Vallahi balık kusturma işini bitirdik şu anda. Yavruları geri tekrardan oraya doldurduk. Akvaryum boşaltıyoruz. Emin Bey.
Temizliğe devam. İş bitmiyor. İşten işe.
Baba işe git gel, akvaryum işiyle uğraş. Şimdi şu suyu da şuraya indirelim. Motor çalışıyor, su gönderiyor depoya. Ne yapacağız, ne edeceğiz hala bilgimiz yok. Emin abi burada bir tanesi daha gene ağzını doldurmuş.
Dedim ya orada arkadaş çiftleşiyorlar diye.
Ee, şimdi gene ağzını doldurmuş. Bakalım şu suyu bir şöyle bir indirelim. Ondan suları doldurur, kaydı açar. Ondan sonra da komple kapatırız artık.
Aynen öyle. Yeter bugün.
He, havuza da saldık.
Tabii tabii. Havada sandıklarımız var bir de. Kuluçkadan boşalttıklarımız var.
Kuluçkadan boşalttık, havuza saldık. Burası gene biraz daha dolmaya başladı. Bir altı yüz yedi yüz yavru girişi oldu büyük ihtimalle, aynen.
Muhtemelen aynen.
Diğer kuluçkadan kalan taş çatlasın on on beş tane falan kaldı bunun devamında kalan. Vallahi şu anda bir sıkıntımız yok şükür. Yem de bitmiş. Yem de kalmamış ortada. Şunlar parçaları kalmış sadece ufak tefek. Bakalım daha bak yumurtalı olanlar bile var arada daha. İyi yüzüyorlar vallahi. <coughs> Gittik. He, bugün alışveriş yaptık hacı abi. Artemia, akıllı Artemia seti aldık.
Evet.
Bir top hortum aldık. Yeni bir plan değişikliğine gidiyoruz. Ondan sonra ne aldık? Hava asansöründen aldık. Orada yazıcıyla yapmış adam.
Evet. Şöyle göstereyim.
Şunu ben bir çıkartayım, fazla da suyu indirmesin. Durduk yere olan bakteriyi de yok etmeyelim. Sen bir şöyle bir dur burada. Hava asansöründen aldık.
Böyle eksiz, sapsız, böyle contasız arkadaşlar, böyle yazıcıyla yapmış arkadaşlar, hazır.
Direkt adam kendisi yapmış.
Böyle aldık.
Hazır kurulu sistem dedik. Atalım bari şuraya kapyaları falan koyduğumuz zaman salınım yaptığında iyi kötü gene biraz daha toparlar o diye. Vatozlar yiyor bakalım.
Ha, biri orada, biri onun altında herhalde. Şu büyüklerden bir yeme olayı olmadı. Hala yatıyor yukarıda. Bakalım nasıl olursa şunlar buradalar işte. Mücahit'in dediği gibi abi leopar vatoz gibi duruyor anasını satayım. Bizi kandırdılar mı yoksa Emin abi?
Bir iş var abi bu işin. <laughs>
<laughs> Çözemedim ya, adamlar şey yemiyor. Neydi onun adı? Yeme falan da gelmiyorlar hani, niyeyse bilmiyoruz. Oraya aldık alalı bir değişiklik var. Şurada kaç yavru çıktıydı Emin abi ya?
dört yüz.
dört yüz elli, dört yüz dört yüz elli bandında bir yavru çıkımı oldu. Bekliyoruz hala bakalım. Orada da bir tane vatoz var ama kendi çabasıyla yaşamaya çalışıyor. İçine birkaç da yavrular dökülmüş. Şimdi şunları, şunu, şunu biraz tamamlayalım gelelim. Vallahi arkadaşlar sonunda bitirdik. Yani daha doğrusu bayağı önce bitirdik ama videoyu dedik şimdi bağlayalım artık sonunda. Yorulduk ettik, oturduk, canlı yayın falan uğraştık biraz. Şimdi arka kameraya geçeyim, onun detaylıca şeyini de göstereyim size. Aca, <laughs> Acağımız da burada oturuyor, yoruldu o da.
Yorulduk lan.
Şuradaki yavruları buraya saldık. Keşke orayı da çekseydik iyi olurdu ama orayı çekmedik ya. Şu an burada bir beş yüz altı yüz bandında bir yavrumuz var. Bunlar da büyüyor yavaş yavaş. Aralarında birkaç tane büyük var zaten burada. Daha önceden kalanlar vardı iki üç tane. Onlar da buradalar. Şu motor var ya, bizim canımızı, hayatımızı kurtarıyor burada. Rezilliğimizi kurtarıyor. Beyazlardan kusturduk. Tekrardan ağzını dolduranlar oldu. Arada bir iki tane falan var. Nerede? En sondaki mesela. Bak şurada duruyor. Bize doğru geliyor şu anda. Sarılardan da yeni dolduran oldu birkaç tane. Şu balığımızın ağzı dolu. Bak suyunu temizledik ya abi, cam gibi çıkıyor var ya.
On, onları önümüzdeki aynen önümüzdeki hafta içine bırakacağız onları kusturmasını. Yeni aldılar onları ağzına da.
Daha yeni yeni doldurdu bunlar. Vatozların içinden şeyleri çıkarttık. Neydi o ıspanakları?
Ispanakları.
Yarın sabahleyin bunlara bir kabak vereyim. Bir kabak yesinler akşama kadar. Erkek orada he, sarımsaklı falan böyle.
Sarımsaklı yoğurtlu. <laughs>
Erkeğimiz Mücahit buna diyor ki leopar vatoz gibi balık. Diğeri burada. Diğer erkeğimiz de küpün içinde zaten. Yavaş yavaş toparlıyoruz ya. Şu an yavrular da burada dönüyor. Burada da herhalde bir bin tane falan var. Rahat vardır değil mi abi? iki yüz, dört, altı, sekiz, sekiz yüze yakın.
Oradaki de var.
Daha bir de gerçi burada da var.
Bir tane de orada var.
Yani toplam bin taneye yakın yavrumuz var şu an burada. Bakalım şunlar da hala agresif hareketler yapıyorlar ya. Rahatlayamadılar burada bir. Bunlar zaten ayrı bir deli.
Bunları satışa sunacak zaten Mücahit. Söyleyip duruyor. Yani satacakmış bunları. İlgilenen olursa Mücahit'e yazar. Oradan bakarız daha. Bu samp olayını çözemedik abiler. Bunun tedavisi nedir acaba? Yani hava... Bu sampımız güzel çalışıyor da bunlarda pek bir şey yok ya. Yani bakteri tutmuyor mu acaba, şey mi oluyor bilmiyoruz ama. Bakalım ne diyorsun bu konuda Emin abi?
Demedik ya, şeyi halledemedik daha çok böyle dipten didik yapmıyor.
Heh, dibi, heh, dibi toplama olayını bir çözemedik. Ne hikmetse attığımız karideslerin hepsi sampın oraya gidiyor. Kafayı yemiş onlar zaten. Karides atak dedik içine. elli tane karides attım neredeyse. Şu an şurada sadece iki taneyi görebiliyorum Emin abi. Küpün üstünde. Aha o da gidiyor, sampa doğru gidiyor bak o da.
Şeyler geniş ya, ızgaralar.
Ee, de- delikler geniş orada, ondan dolayı oraya doğru kaçıyorlar. Şu dişilerde dolu olanlarımız var. Da bunlar da bir işte artık bir kendilerine bıraksalar da hayırlısıyla. Bir yumurta dökseler de iyi olacak. Durum vaziyet bu şekilde arkadaşlar. Yarın bir güne tekrar bir kusturma videosu çekebiliriz belki. Yani bu videonun peşine bağlanır büyük ihtimalle ya.
Bir hafta on güne sürekli zaten kusturma yapıyor zaten.
Ha, yani her hafta her hafta kusturma videosu olacak. Şaşırdık ama ya bu sefer pembe yumurta fazla gelmedi. Biraz toparlamış gibiler. Yemden kaynaklı olduğunu ben zannetmiyorum da. Bakalım bir. Herhalde bunların abi bir dönemi mi oluyor? Ne oluyor artık? Pembe mi yumurta veresi geliyor?
O, olabilir.
Ne yapıyor çözemedik. Bakalım arkadaşlar. Bunların içine Anubias falan atasım var. Bir araştırıyorum hani nereden getirebiliriz. Mücahit de şu anda yok zaten Anubias bitki olayı falan. İçine atayım da bari görseli olsun, güzel dursun.
Aynen.
Nitratı emer hiç yoktansa bir yönden de. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Aynen.
Beğeni de atın yani. <laughs> Beğeni atın, video atak.
O boş geçmeyelim.
Yani abi bir beğeni video. Devamı gelir illaki. Zaten şu an bir planımız var. Şu havuzlar buradan kalkıyor. Şuraya bir kapı şeklinde bir yer yapacağız. Büyük ihtimalle orayı arkaya doğru uzatacağız bir yedi metre daha. Yani bunun yanına bir üç dört tane daha bir set daha gelecek herhalde, değil mi Emin abi?
Genişletip büyüteceğiz burayı. Aynen.
Yani kaç tane? otuz tane daha akvaryum sığdıracağız buraya. Büyük ihtimalle.
Burayı büyüt, büyütmeyi düşünüyorlar artık.
O yüzden cikleti falan genellikle vatozu, cikleti, bu sefer belki kribensis falan da atabiliriz.
Çeşit, çeşitlendireceğiz işte yani.
Yani zebrası,
Özel tür lepistes olur.
zebrası bilmem nesi falan her türden katacağız buraya.
Aynen.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet.
Selametle.